Merhaba değerli arkadaşlar. Kültür Hafiyesi'ne, yani kültürü evinize getiren programın yeni bölümüne hoş geldiniz. Herkes için Tarih serisinin bir diğer bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde tarihin üç direğinden bahsedeceğiz. Yani zaman, mekan ve insan. Öncelikle tarihin üç direği dedik. Yani üç tane direk. Tarih bunların üzerinde yükselir. Bunların üçünü göz önüne almadan, bu üç faktörü, bu üç elementi, bu üç kavramı göz önüne almadan, bunları tahayyül etmeden, bunlar üzerine düşünmeden tarih üzerine düşünmek açıkçası biraz manasızlaşır, birazcık hikayelerden ibaret kalır. İşin yani biraz felsefesine inmek gerekiyor. Bu bölümde bunu yapmaya çalışacağız. Bugünün fizik bilgisine göre zaman kavramı ancak ileri doğru akan bir şeydir. Yani henüz zamanda geri nasıl gidilir onu keşfedebilmiş değiliz. Öyle bir şey var mı onu da tam olarak bilmiyoruz. Fizikçiler daha iyi bilirler bu konuyu. Zamanı kendimiz için yavaşlatmak mümkün. Bu da ışık hızına yaklaşarak olur. Yani Interstellar'daki muhabbeti hatırlayın. Orada bir kara deliğe yaklaştıkça zaman bunlar için, gemidekiler için yavaşlıyordu. Öyle olunca dünyada 30-40 sene geçtiği halde bunlar için sadece birkaç gün geçmiş oluyordu. Yani zamanın böyle bir görecelilik durumu da var. Zaman evrenin farklı yerlerinde farklı yer çekimi kaidelerine göre farklı akabilen bir şey. Ama her halükarda ileri doğru akan bir şey. Ya da durabilen de bir şey belki. Ama geriye doğru akabiliyor mu ondan emin değiliz. Zamanda ileri giden bir trenin içinde esir gibi olduğumuzu varsayalım. Fiziksel dünyada ileri veya geri götüremiyoruz ama zihnimizin içinde geri götürebiliyoruz. Anılarınızı düşünün. Çocukluğunuza dönüyorsunuz değil mi? Kafanızın içinde zamanda bir özgürlüğünüz var. Göreceli bir özgürlük tabii bu. Ama yine de bir kronoloji kurup o kronolojide bir noktadan öteki noktaya zıplayabiliyoruz. Bu insan zihninin, başka hayvanlarda bu var mı bilmiyorum ama insan zihninin aslında bir nimeti. Yani kafamızın içinde aslında fizik kurallarından da özgürüz. Yani atıyorum siz kafanızın içinde bir ışıkla işte güneşi hareket ettirdiğinizi tahayyül edebilirsiniz. Gerçek hayatta böyle bir şey yapabilir misiniz? Hayır, ama zihnimizin içi bizim daha özgür olduğumuz bir alan. Muhayyile gücümüzle, hayal gücümüzle zihnimizin içinde daha özgür olabiliyoruz. Bir film makarasını düşünün. O da aynı şeyi yapar değil mi? Bir filmi geriye sarabilirsiniz. Aynı hikayeyi başa sarmak mümkün, geriye sarmak mümkün, geriye doğru oynatmak da mümkün. Bu tip imkanlarla hem zihnimizle yoluyla hem de teknolojinin bize sağladığı nimetlerle geçmişi aslına bakılırsa yeniden oynatabilme, yeniden onu orada onun içinde zıplayabilme, hareket edebilme özgürlüğüne sahibiz. Dördüncü boyutu dize getirmiş oluyoruz bir bakıma bu şekilde. Ama tabii bu gerçek bir dize getirme değil, bu da aslında bir illüzyon. Çünkü geçmişi düşünürken de aslında geleceğe doğru gidiyoruz. Ya siz oturun bütün gün çocukluğunuzu düşünün, başka hiçbir şey yapmayın. O gün yine geçiyor. Zamanı durduramıyorsunuz. Zamanın içinde yaptığımız bir şeyi düşünürken de zamanın kurallarına uyuyoruz. Fizik kurallarından özgür değiliz yine. Ama en azından bu illüzyonu yaratabiliyoruz. Bu da kayıt tutabilme gücü. Gerek hafızamız yoluyla, gerek yazılı kaynak tutma yoluyla, gerek fotoğraf çekme, resim çizme, bir olayı resmeden bir ressamı düşünün. Bir tarihi bir savaşı. O savaş yaşandı ve bitti ama o ressamın bize bıraktığı şey yaşıyor hala. Orada zamanı adeta durduruyor. Film de böyledir mesela. Eski filmleri izlediğinizde o insanlar öldüler. Ama O filmi açtığınızda tekrar canlanıyorlar. Bu Damien Chazelle bölümünde de anlatmıştım bu mevzuyu. O videoya da bakabilirsiniz. Tarih de işte insanoğlunun bu kayıt tutabilme yeteneğinin bir neticesi, bir sonucu. Bunun meyvesi olan 3 adet materyal türümüz var. Sözlü materyal. Bir şeyi anlattığınız zaman o nesilden nesle aktarılıyor. Tamam, belki yazılı kaynak kadar güvenilir olmayabilir çünkü herkes kendinden bir şey ekleyebilir. Ama neticede yine o hikayeyi nesilden nesle bozularak da olsa aktarabiliyoruz. Görsel kayıtta böyle bir şey mesela. Bu da daha yazıdan önce insanlar duvarlara resimler çiziyorlardı. Oralardan bir şeyler anlayabiliyoruz. Bu adam işte mamut avlamış mesela. Bu mamut avını biz tahayyül edebiliyoruz o insanların bize bıraktığı resimler sayesinde. İlaveten bir de yazı çıkıyor. Yazı çıktığı zaman artık şifreleme metodu aslında. Yazı bir şifreleme metodudur. Dilin görsel şekilde şifrelenmesidir. Aynı şekilde onlar hangi kelimelerle o olayı ifade ettilerse o kelimeler bugün bize intikal edebiliyor ve biz buradan o hikayeyi yeniden kurgulayabiliyoruz. Bize bir anlamda zaman içinde hakimiyet kabiliyeti kazandırmış oluyor bu kayıt tutabilme gücümüz. Yüzlerce yıl önce yaşanmış olayların içinde gezinebiliyoruz. Zamanda adeta seyahat edebiliyoruz. Tabii bu bir yine illüzyon ama neticede bu illüzyonu yaratabiliyoruz. Eğer kayıt tutma gücümüz olmasaydı bu illüzyonu da yaşamazdık. Tamamen şimdi de olurduk. Şimdinin içinde kalırdık. Bu iyi bir şey olabilir bu arada. Belki psikolojik olarak daha iyidir. Böyle yaşayın diyenler de olabilir. Zamanı anlattık. Şimdi bir de mekanı anlatalım. Mekan bir olayın gerçekleşebilmesi için, tarihi bir olaydan bahsediyorsak eğer, bir ön koşuldur. Mekanı olmayan bir olay olamaz. İstanbul'un fethi diyoruz. Nerenin fethi? İstanbul'un fethi. Nerede gerçekleşmiş? İstanbul'da gerçekleşmiş. Bazısı bugün mevcuttur o mekanların, bazısı da değildir. Yerinde yeller esmektedir. Haliyle tarihi bir vakayı veya olguyu anlayabilmek için bu cereyanın gerçekleştiği mekanı da anlamak, tahayyül edebilmek gerekir. Mekan orada duruyorsa gidip oraya bakabiliriz. O mekan bu zamana kadar nasıl değişikliklere uğramış onu da kayıtlardan bulabiliriz. Ve bu kayıtlar illa tarihi kayıt olmasına gerek yok. Arkeolojik kayıt da olabilir veya işte jeolojik kayıt olabilir. Buraya bu kadar toprak gelmiş. Bu denizin yeri eskiden burasıymış, bugün burası olmuş. Ancak mekanı insandan bağımsız tahayyül etmek de mümkün değil. Öyle olunca mekan ölü bir şey olur. Tarih yine insanların tarihidir. Dolayısıyla mekanla insanın ilişkisini aslında anlamak gerekir burada. Mekanla insan bazen işbirliği, bazen çatışma yoluna gidebilir. Doğayla mesela. O mevsimde yağmur yağdıysa bu sizin doğayla işbirliği içinde olduğunuz anlamına gelir. Hasadınızın iyi olacağı anlamına gelir. Kuraklık varsa tabiat size karşı işliyor demektir. Mesela Fernand Braudel Akdeniz tarihine uzun bir coğrafyayla başlar. Akdeniz'in mekanını kavramamızı sağlar ama bu mekanı kavramamızı sağlarken asla yani işte şurada dağlar var, burada denizler var gibi değil. Hep insanla ilişkisini göz önüne alarak anlatmaya çalışır bu hikayeyi. Bazen ilk çağa atlar, bazen 19. yüzyıla gider. Bu şekilde zamanda çok böyle hızlı bir oraya bir buraya atlar. Mekansa sabittir. Mekan Akdeniz'in o lokal mekanlarıdır. Atıyorum bir liman, o liman bir zamanlar bir Kartaca limanıymış. Sonra bir Roma limanı olmuş. Venedik limanı olmuş. Sonra da bir diyelim ki Türk limanı olmuş. Tarih içinde o liman değişmiş ama limana gelip giden ürünler, o limanın coğrafi konumu, bunlar yavaş değişen şeyler. Bu yavaş değişimi de anlayabilmek gerekiyor. Sadece hızlı değişimler, o orayı fethetti, bu bunu yaptı, bu şunu yaptı değil.
Burada diyelim ki 500 senedir buğday yetişiyor. Nil deltasını düşünün. Binlerce senedir bir tarım yapılıyor. O tarım coğrafi koşullara bağlı. Bütün bunları göz önüne almamız gerekiyor. Bir anlamda zihnimizin içindeki tarih odasını dekore etmemiz gerekiyor. Yani olgu ve olayları yerleştirebilmek için önce mekanı bir dekore etmemiz, daha sonra sahnelememiz gerekiyor. Oyuncuların sahneye daha sonra çıkması gerekiyor. Bir tiyatro sahnesi gibi düşünelim bunu. Misafirler onlar aslında. Mekanın misafirleri. Hani dünyada misafiriz diyoruz ya, işte tarihi karakterler de bu dünyada misafirler de ama bir de mekan var. Ama tarih sadece zaman ve mekandan ibaret değil. En önemli unsura geliyoruz şimdi, insana. Tarihin ana öznesi. Zachary Schrag şunu der. Tarih kişilerin tercihlerinin incelenmesi, neden o yolu değil bu yolu seçtiklerinin anlaşılmasıdır. Temelimiz insan. İnsanlar arasındaki çatışmalar veya işbirlikleri, kavgalar veya dostluklar, sevgi veya nefret. Bütün bunlar tarihin esas meselesidir. Çünkü aktörler insandır. Kişiler mekana olduğu kadar mekanı şekillendiren beşeri şartlara, insanların şekillendirdiği siyasi, ekonomik, sosyal veya kültürel normlara da bağlıdır. Bir zamanda doğru olan bir şey, yapılması gereken bir şey, insanların doğru kabul ettiği, evet bu böyle olmalıdır, aksini düşünmek bile abestir dediği bir şey 100 sene sonra çok saçma bir şey olabilir, çok gayri ahlaki bir şey olabilir. Dolayısıyla bu akışı da anlamak gerekir. İnsanlar bir network oluştururlar ve onun içinde hareket ederler. Tarihi kişilikler de kendi networkleri bağlamında ancak anlaşılabilir. Hangi tercihi neden yaptıklarını anlamak için fiziki ve beşeri ortamı iyi tahlil etmek gerekir. Fiziki ortamı dediğimiz gibi işte fiziki coğrafyayla, beşeri ortamı da beşeri coğrafyayla, sosyolojiyle, antropolojiyle bunlarla anlarız ancak. İnsanlar neyi doğru buluyorlardı? Bir şeyin norm muydu değil miydi? Bir hareket mesela bize bugün çok yanlış gelen bir hareket belki o dönem için doğru olabilir. Ama o dönem için de yanlış da olabilir. Öyle ön yargıyla hareket etmemek lazım. Yani bu bunu yaptıysa tamam, bu kesin o dönemin normlarına uygundur demememiz lazım. Aykırı da olabilir. Bunu da diğer insanlar ne demiş? Nasıl karşılanmış? Bir hükümdarın yaptığı bir katliam diyelim ki. Tepki almış mı? Kendi tarafından insanlar da bu meseleye birazcık vicdani bir yükle yaklaşmışlar mı? Böyle yapmamalıydık demişler mi? Onu eleştirmişler mi? Bütün bunları göz önüne almamız gerekir. Neticede tarihin üç direği, zaman, mekan ve insan birbirinden ayrı düşünülemez. İnsanı biraz daha ben merkeze aldım, biraz daha önemli bir konuma koydum ama başka birisi tabii ki yok, bence mekan daha önemlidir çünkü şöyle şöyle de diyebilir. Yani bunlar tartışmaya açık şeyler. Çok net bir şey söyleyebileceğimiz, kesinlikle böyledir diyebileceğimiz şeyler değil. Zamanı kaydederek zapt eden, sonra onu tekrar kurgulayan neticede insandır ama bu faktörü gözümüzün önünden kaçırmamamız gerekiyor. Mekanı gören, yaşayan, anlatan, sonra da o anlatıları birleştiren yine insandır. Ve diğer insanlarla etkileşime girerek bu süreci gerçekleştirir. Yani bir sosyal bilime de geliyoruz. Bireyi tek başına düşünemeyiz. Onu toplumun bir parçası olarak düşünmemiz gerekir. Ve etkileşimi kaydeden, okuyan, yazan, tekrar yazan, kurgulayan, bunların hepsi insan.
Yani insansız bir tarih düşünülemez. Tarih aslında insanın hikayesidir. Zaten İtalyancası ve Fransızcasında hikaye ve tarih aynı şeydir. Storia ve histoire'dır. Onu yine insan yazar. İnsanı insana insanca anlatan tiyatro gibi bir şeydir aslında bakılırsa tarih. Bu videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Neticede.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı, bize arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kültür Hafiyesi'nden hoşça kalın.